Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel bandanayı anlatmaya çalışacağım. Kız bebekleriniz, kız çocuklarınız için çok güzel olacak bir bandana bu. Ve gayet yapımı da çok kolay. Sadece haroşa örgü ile yapılıyor ve on dakikada on beş dakikada yapabileceğiniz bir bandana bu. İstediğiniz renkte kızlarınıza, bebeklerinize örebilirsiniz. Buraya ben bir tane bu şekilde gül yaptım. Bunu tığ ile ördüm bu gülümü. Bu gülün videosunu ayrıca paylaştım. <clears throat> Oradan izleyebilirsiniz gülün yapımını. Ben bu videomda sadece bu bandanın yapımını anlatacağım. Diğer, e, gül yapımını da izleyip bu şekilde benim yaptığım gibi bir bandana oluşturabilirsiniz. Ya da üzerine, e, sizin hayal gücünüzde kalmış farklı bir model yapabilirsiniz. Buraya baykuş figürü olur ya da farklı, daha farklı çiçek figürleri, motifleri olur. Burayı yapabilirsiniz. Ya da sadece bu şekilde kullan, kullanabilirsiniz. Sizin hayal gücünüze kalmış dediğim gibi çok güzel şeyler çıkaracağınızdan eminim. Hemen bandanamızın yapımına geçelim. Ben bu, e, bandanamda bebek yünü kullandım, bebek ipi kullandım. E, toplam on beş ilmekten yaptım bunu. Bebe yünü kullanırsanız normal kalınlıkta bir bebe yünüydü bu. on beş ilmek atıp şişime hep haroşa örerek, yani düzünde de tersinde de düz örgü örerek bu şekilde, e, şöyle diş olarak sayacak olursak altmış diş haroşa ördüm ve birleştirdim. Bakın iç kısmında birleşim yeri çok da belli değil. Zaten iç kısmında kalıyor bu. Bu, e, bir buçuk iki yaşlarında ya da hatta biraz daha zorlarsak daha, e, üç dört yaşlarındaki çocuklara da olabilir. Çünkü bebe ipi olduğu için biraz daha genişliyor bu örgü. Kullanabilirsiniz. Ben gülümü bu şekilde bakın. Burası tam kafamızın arka orta kısmına gelecek. Gülü bu şekilde, yani başımızın solunda veya sağında kalacak şekilde ayarladım. O şekilde diktim bandanamın üstüne. Hemen yapımına geçelim. Şimdi benim kullanacağım ip koza pırlanta. Bu şekilde pamuk koton bir ip. Şimdi bunu kullanacağım. Renk kodunu şu anda kağıt olmadığı için bilemiyorum. Hemen yapımına geçiyoruz. Bunda, e, bu şiş, bu ipimiz daha ince olduğu için ben bunda yirmi ilmek attım toplamda. sekiz yirmi ilmek attım ve haroşa olarak örgüme başlıyorum. Yani ilk ilmeğimizi örmeden alıyoruz ve diğer ilmekleri hep düz örüyoruz.
üç numara şişim var bu arada, şiş numaramı da söylemeyi unuttum. Şu andaki şiş numaram üç numara ama diğer bunu üç buçuk numara şişle örmüştüm. Biraz daha kalın bir ip olduğu için. Evet, düz örgümü ilk sıramızı ördük. Bundan sonra düzünde de tersinde de düz şekilde örüyoruz. Yani haroşa olarak örüyoruz. Bu şekilde ben bununla dediğim gibi altmış diş haroşa, yani şu dişleri sayacak olursak altmış diş haroşa örmüştüm. Şimdi bu ipimin inceliğinde ne kadar yeterli olacak bilmediğim için e, bayağı bir örüp geleceğim. Santim olarak da siz bebeklerinizin ya da e, kızlarınızın baş çevresini ölçerek santimine göre de hesaplayıp örebilirsiniz uzunluğunu. Ben şimdi bunu örüp geliyorum haroşa olarak. Evet, ben bandanamı ördüm. Toplamda haroşa olarak altmış beş diş haroşa oldu. Uzunluğu da otuz üç santimetre. Şöyle katladığımda yine iki yaşa kadar olabilecek büyüklükte bir bandana oldu. Şimdi kenarını oluşturacağım. Kenarını tamamlayıp bitireceğim. Ve dikimine geçeceğiz. Kenarlama da bu şekilde. Bir tanesini örmeden aldım. İkinciyi örüyorum. Ve diğerinin içinden geçerek üzerinden atlatıyorum. Birinciyi, ikinciyi örüyorum. Diğerine üzerinden atlatıyorum. Örüyorum. Ve diğerinin içinden geçerek üzerinden atlatıyorum. Bu şekilde örgümü bitirip geleceğim ve dikim işlemine geçeceğiz. Kenarını da tamamladım. Ve ipimi on beş yirmi santim kadar uzunluğunda kestim. Dikim işlemi yapmak için. Zaten iki tarafı da haroşa, ters veya düz olmadığı için herhangi bir tarafından katlayıp bu şekilde şimdi köşedeki ipimizi, ipimi iğneye taktım. Tam köşesine batıyorum ve karşıdan çıkartıyorum. Bu şekilde yine yanından batıp karşıdan çıkartarak yanından batıyoruz, karşıdan çıkartıyoruz. Bu şekilde yaparak bandanamızı dikiyoruz. Eşit şekilde olmasına dikkat edin. Uçlarını eşit şekilde dikmeye dikkat edin. Bandanamızın dikimini yapıp geliyoruz.
Dikimini de yaptık ve ters çevirerek örgümüzü tamamladık. Ben yine bunu da yaptığım gibi böyle yanda durmasını istiyorum. Yani çocuğunuzun başına taktığında ben sağında veya solunda kalacak şekilde dikmiştim bunu. O şekilde dikmek istiyorum. Tam ortaya da dikebilirsiniz. Diktiğimiz yere tam bu şekilde ortalayarak koyuyoruz. Ve ben daha önce gülümü hazırlamıştım. Bakın bu gülün videosunu da izleyebilirsiniz videolarımın arasından tığ ile örgü gül yapımı diye. Bunu da izleyebilirsiniz. Ve buraya dikeceğim bunu. Gülümü yaptıktan sonra ipimi koparmamıştım. Siz de öyle yapabilirsiniz. İpimi koparmadım ve yine aynı kısmına buraya dikeceğim. Gelişi güzel batarak dikmeye başlıyorum. Şöyle yukarı, e, öncelikle içine batarak bandanama taktım ipime. Sonra içinden çıktığımda bakın şu en alttaki yaprağımız var ya. Alttan batarak çıkarken en alttaki yaprağımızın içine batarak dikerseniz bu şekilde hiçbir şekilde dik-, dikişiniz gözükmeyecektir. Çevirerek en alttaki yaprağa bir yaprağa batacaksınız, bir bandana, bandanaya batacaksınız ve çıkaracaksınız. Bu şekilde dikerek dikişlerinizi gizleyebilirsiniz. Ben bu şekilde gülümü dikiyorum ve sabitliyorum bandanama. Gördüğünüz gibi gayet kolay yapımı ve çok şık duran bir bandana oluyor bence. Arkadaşlarınızın çocuklarına hediye de yapabilirsiniz bu şekilde. Ben birkaç arkadaşımın çocuğuna hediye yapıp götürmüştüm. Gayet de beğeniyorlar. Hem çabuk el, oya-, el oyalayıcı değil, hem de gayet şık duran bir örgü bu. Size de tavsiye ediyorum yapmanızı. Yapacaklara şimdiden kolay gelsin diyorum. Ve gülümü sabitledim ben. Alttan üstten batarak sabitledim. İğnem biraz zor geçiyor maalesef. Bu şekilde buradan ipimizi kesiyoruz ve gül dikimimizi de tamamladık. Bakın bandanamız bitti. Bitmiş hali bu şekilde. Yapacaklara şimdiden kolay gelsin. Videolarımın devamının gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.